Kıymetli kardeşlerim, Türkiye dünyada en çok faiz alan veren 10 ülke arasında. Bu bela Türkiye'ye yetmez mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem faizi alana da verene de lanet etmiştir buyurdu. Faizi alanlar, verenler, faizden elde ettikleri gelirler, yiyenler, çocuklarına haram yedirenler, kıyamet günü sanki şeytan çarpmış da cinnet nöbetleri geçiren kimseler gibi kabirlerinden kalkacaklardır. Faizi alana, verene, yazı işlerini yapana ve şahitlerine ve kefillerine Allah'ın ve Peygamber Efendimizin lanet ettiğini düşünmek bile insanın tüylerini diken diken ediyor. Çağın korkunç vebası virüs değil, faiz bataklığıdır. Faiz bataklığına karşı, gerçeklere karşı gözlerini kapatanlar Allah hidayet etsin diyoruz. Allahü Teala alımı, satımı helal kılmıştır. Faizi haram kılmıştır. Rabbim faiz belasından bu milleti kurtarsın inşallah. Esselamu Aleyküm.